cPanel'i kurduktan sonra şimdi WordPress'i indirip yüklemeye başlayabiliriz. İlk etapta Google'da girip, bu sizin için en kolay olacaktır, WordPress T R araması yapıp en üstteki sonuca tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi WordPress Türkiye'nin Türkçe sitesi açılıyor. Sağ tarafta WordPress dört nokta dört, bu en son sürüm. İndir dediğinizde yazılımı indirmeye başlayacak. İndirme tamamlandığında cPanel dizinine geri dönebilirsiniz. En yukarıda gördüğünüz dosya yöneticisi linkini tıklayıp webroot, yani en ana dizine geldikten sonra Go butonunu tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi karşımıza sitemizin dosyaları gelecek. Bu dosyaları ilk etapta silebiliriz. Hepsini seçip sil dediğimizde bunları siliyoruz ve şu an ilk yapmamız gereken WordPress'in indirdiğimiz dosyasını GoDaddy'nin cPanel'inde bulunan dosya yöneticisine yüklemek. Yukarıda gördüğünüz gibi yükle butonumuz var. Yükle butonuna tıkladığımızda karşımıza yükleme ekranına yeni pencere açacak. Buradan Choose File dediğimizde WordPress'in bulunduğu, yani indirdiğimiz dosyanın bulunduğu klasöre gelip Open diyoruz. Veya siz eğer Windows kullanıyorsanız bu seçenekler farklı olabilir. Tek yapmanız gereken Choose File seçtikten sonra indirdiğiniz dosyanın yerini bulup zip dosyası olarak yüklemek. Zaten seçtiğiniz anda yükleme başlayacak ve e, WordPress dosyamızı dosya yöneticimize yüklemeye GoDaddy başlayacak. Biraz yedi nokta yedi megabaytlık bir dosya. Birkaç saniye sürüyor. Şunu kapatalım. Gördüğünüz gibi yükleme tamamlandı. Yükleme tamamlandıktan sonra bu ekranı kapatabilirsiniz. Buraya geri döneceksiniz. Geri döndükten sonra yeniden yükle seçeneğine tıkladığımızda yüklediğimiz WordPress dosyası buraya gelecek. Şimdiki yapmanız gereken adım zip dosyasını dosya yöneticisinin içerisine açmak. Bunu açmak için zip dosyasını seçiyoruz ve çıkar seçeneğini tıklıyoruz. Çıkarmak istediğimiz yer yine aynı yer. Extract file dediğimizde hızlı bir şekilde dosyaları çıkartıyor. Şimdi eğer WordPress'i alt bir dizine kurmak isterseniz bu şekilde bırakıp yükleyebilirsiniz ama biz önermiyoruz. WordPress çift tıklayıp buradaki bütün dosyaları Shift ile seçtikten sonra taşı butonuna tıklayıp public H T M L, yani WordPress'in dosyasını siliyoruz ve public H T M L yazıyoruz sadece. Dosyaları taşı dediğimizde bütün dosyalarımızı buraya taşıyor. Doğal olarak geri geldiğimizde gördüğünüz gibi public H T M L altındayız ve dosyalarımızı buraya taşıdı. Bir sonraki videomuzda WordPress kurulumu için gerekli olan veri tabanı oluşturmayı öğreneceğiz.